Bin lira olmuş. Ulan iki bin yirmi bitiyor, şu trafik apaçileri hala bitmedi, çok ilginç ya. Takmış soba borusu gibi bir tane egzoz, bir tane kadın görünce yolda ba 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 üstüne sürüyor. Ulan geri zekalı, sence bir kadının bundan etkilenme ihtimali var mı ya? Bir sorsana kendine. Ulan bir kadının bundan etkilenme ihtimali var mı sence ya? Sana daha çok uuu hayvan diyor. Uuu diyor, apaçi diyor. Hayvan diyor sana. Öyle bir şey olsa dozer şoförleri falan bayram ediyordu şu an ya. Sonra ben niye bütün gün Ahmet'le Mehmet'le batak oynayayım, niye kız arkadaşım yok? Senin zaten bu angutluğunla bir kadınla oturup yemek yeme ihtimalin yüzde beş. E böyle yapıyorsun oluyor eksi beş. Ahmet'le Mehmet'le oturup batak oynarsın tabi. Kimle oturacaksın ya? iki bin yirmi dünya güzeliyle oturacak halin yok. Ay hiç sormayın arkadaşlar, açıyor camı dibine kadar, eli uzatıyor lastiğe kadar, başlıyor lama gibi. Tükürme. Zannediyor ki o tükürünce kadınlar etkilenecek. Sor ama ben onun için yapmayayım diye. Siktir git piste o zaman, piste barttır arabayı. Arabaya da yazık be arkadaşlar, araba dile gelse kim sattı beni bu götten bacağın altına diye feryat eder. Aman oğlum sen geçiyorsun diye bütün kızlar işedi altına. Bak bütün kızlar işiyor altına. Aman şar maşallah. Eyvah Brad Pitt geçiyor. Kaldı ki karşı cinsi senin etkilemen lazım. Arabayla niye etkilemeye çalışıyorsun? Aygır. Ya bak bunları Türkiye'den alın. Biri Afrika'ya mı Afrika'ya koyun. Eğitime gerek yok. Bunlar mızrakla falan avlanmazsa otomatik olarak şerefsizim. Arkadaşlar şimdi size